Bütçeye ve kişiye özel tasarımlar yapıyorlar. Müşterilerinin hayallerini gerçeğe dönüştürüyorlar. İzmir'de 75. Yıl Anadolu Meslek Lisesi öğrencileri bir ilke imza atarak okul atölyesinde minibüsleri lüks birer karavana dönüştürüyor.
Meslek lisesi öğrenci ve öğretmenleri pandemide başladıkları karavan yapımında gün geçtikçe ustalaştılar. Öyle güzel karavanları öyle uygun fiyata yaptılar ki siparişlere yetişemez oldular.
Türkiye'de şu an tekiz ama devamının geleceğini düşünüyorum. Biz bir yol açtık. Metal işleri, elektrik, elektronik bölüm, bilişim bölümü ve mobilya bölümünün ortak projesidir bu. Ağırlık mobilya bölümü olarak devam etti.
Her ayrıntısıyla ilgilenilen karavanların bakımı da okulda yapılıyor.
İşimiz bitiyor. Son kontrolleri de yapacağız. Takribi bir hafta içerisinde.
Meslek lisesinde böyle bir imkan olması bizi buraya yönlendirdi. Öğretmenlerimiz de hem bize tasarım sürecinde hem yapım aşamasında her zaman bize destek oldular. Çok beğendik karavanımızı. Heyecanla tatile çıkmayı bekliyoruz.
Öğrenciler meslekleri için büyük bir deneyim kazanırken ekonomik yönden de ailelerine destek oluyor.
Bu bizim için çok sıra dışı bir iş. Okulumuzda hocalarımızla ve arkadaşlarımızla yapıyoruz bu işi. İleride kendimi bu sektörde bir yer almak istiyorum ve bu mesleğimi devam ettirmek istiyorum.
Öğrenciler siparişlere yetişmekte de zorlanıyor.